Herkese selamlar. Türkiye'nin, Orta Doğu'nun,
Uzak Asya'nın ve
Uzak Asya diye bir, bir, şey, bir yer yok galiba bildiğim kadar.
Var mı lan öyle bir yer? <laughs>
<laughs> Neyse işte bütün kıtaların en yakışıklı yayıncısı, <laughs> en yakışıklı YouTuber olaraktan karşınızdayım. Bugün sizin o nacizane videolarınızı, o kaliteli videolarınızı, o inanılmaz vuruşlarınızı izleyerek ranklarınızı tahmin etmeye çalışacağız. Yanımda da oğlum size gel iş, iş size gelince ben size sunamıyorum. Bak şimdi bak mesela Anıl'ın profiline tıklıyorum. Ne yazmış? Besto Mustafa o çocuğu yazmış. Arkadaşım hani senin iyi doğum bendim? Yanımda da arkadaşlar Anıl'la Arda var. Hep birlikte sizin videolarınızı izlemeye başlıyoruz. Bir kapışma olacak bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. beş yapan kazanır.
Ha.
Tamam mı? Kazanan oyuncu tam tamına bizden yüz yetmiş beş Valorant puanı ödülle ödüllendirilecektir arkadaşlar.
Of.
Haberiniz olsun. Böyle de bir ödülümüz var. İlk videomuzla başlıyoruz. Tehlikeli bir jet oyuncusu.
yüz yirmi
Oğlum bir dakika, adamı görmeden sıkmaya başlıyor lan, bir dakika. Ne oluyor lan?
yüz yirmi Reyna yüz yirmi vurdum.
Arkadaş biraz heyecanlı gibi.
Adam var. Jet jet jet. Yetenekli adam.
Heaven heaven heaven.
Balık kutusunda adam, balık kutusunda.
İyi.
Balık kutusu diyor.
Omunun suratını aç, omunun suratını aç.
Heaven'a
Abi iyi yani. İlk başta o spamladığı bıçaklar dışında bir sıkıntı görmüyorum.
iyi.
Gayet gayet iyi vuruşlar yapmış. Şimdi bir Elo'yu tahmin etmeye çalışalım. Burada Omen smoke atmış abi. E, City muhtemelen bu City niye böyle çıkmış biliyor musunuz arkadaşlar? Haritaya baksanıza.
Prefire.
Haritada gözüküyorlar ya.
Evet.
Muhtemelen prefire denemeye çalışmış. O sırada geri çıkmışlar. Abi genel olarak bence gayet iyi vuruşlar. Çok abartı da değil. Tahmini rank fikrim var ama ilk önce sizin fikrinizi alacağım.
İyi. Ben dü- düşük düşünüyorum çünkü şu yüzden Neon'un ben Heaven'a balık kümesi mi öyle bir şey dediğini duydum orada. Heaven'a balık kümesi diye bir info var.
Bir dakika. Bir dakika. Va- VAR'a gidiyoruz. Bir saniye.
Geri saralım bir. Biraz daha.
Heaven heaven heaven.
Balık kutusunda adam, balık kutusunda.
Balık kutusu demiş.
Balık kutusundaymış.
Balık kutusu.
Balık kutusu demiş. Evet. Neon balık kutusu demiş gerçekten de. Yani bu arkadaş ortamı trollüne de yapmış olabilir veya herhangi birisidir şaka yapıyordur falan diye düşünüyorum da. Benim fikrim elmastan yana. Açıkçası elmas olabileceğini düşünüyorum. Sizin fikirlerinizi alalım hızlıca.
Bir de elmas.
Ben plat diyorum.
Plat diyorsun. Anıl da elmas diyor.
Bak sen dedin.
Sorun değil diyebilirsin.
Ben elmas üç ya da elmas iki abi.
Tamam. Peak rankını açıyorum. Gold üç. Güncel rankı...
Ha.
Ne? Oğlum nasıl lan?
Nasıl lan?
Oğlum hiç, bence Smurf hesaptır ya.
Bana da Smurf gibi geldi.
Oğlum bu çocuk nasıl bronz olabilir oğlum?
Olamaz ki. Harbi abi.
Ne bileyim. Tamam. Demek ki zortladık.
Büyük konuşmayalım abi.
Büyük konuşmamak gerekiyormuş. Ben artık e, beklentimi düşük tutacağım. Devam ediyorum.
Ben de aynı şekilde.
Abi klip elli saniye.
Gizlice bakmak yok.
Hmm. Tahminim plat.
Geçti geçti, backside'da, backside'da. Önünüzde adam. Tabii.
Spike yerleştirildi.
Üstü kalsın. Şimdi eğlenme sırası bende. Yük kalmadı.
Arkanız gelir.
İki main var. İki main var. Reyna ile Sova main'de. Jett de back.
Bir düşman kaldı.
Abi backside, backside. Sen mükemmel ve harika bir insansın.
Nice lan.
Allah razı olsun.
Hmm. Şimdi açıkçası şunu söyleyeceğim. Rankının plat olma ihtimalini uğurluktan tahmin edebiliyoruz. Ama plattan daha yüksek olacağını açıkçası düşünmüyorum. Movement'larından ve crosshair placement'ından daha yüksek rank olabileceğini açıkçası sanmıyorum. Hatta plattan aşağı olabileceğini düşündüm. Gold falan diyecektim. Ama son vuruşlar fena değildi. Kendini kaybetmedi öyle iki kişiyi görünce art, artından arkasına dönüp şurada Jet'i vurdu. Bence platın altı da değil. Plat olabilir. Plat olabilir.
Söyleyeyim abi tahminimi. Cevap hakkı şeye veremedin ama. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Yani B main'de arka arkaya iki kişi bekliyorlar. Biri birinin görüşünü kapatıyor. Bence bu ya ra- peak rankı bana plat gibi geldi. Ben gold diyeceğim ya. Ben tahminimi o yandan kullanıyorum.
Açıkçası Ben de gold demek istiyorum arkadaşlar.
bana gold gibi geldi.
Çünkü bence çıktı. Bir de bunun hangi epizodda olduğunu görebilir miyiz acaba? Bakayım.
Görebilirim. V yirmi beş geçen sezon.
Geçen sezon. Bence de gold olduğunu düşünüyorum. Güncel olarak gold'dur. Çünkü videoyu yeni atmış. Geçen sezon plat bitirmiş ve bu sezonda gold başlamıştır diye düşünüyorum. Anıl sen ne diyorsun?
Ben de gold diyorum abi, siz line.
Peak rankı diye iki, güncel plat üç.
Ah lan.
Biz fazla boş yapıyoruz gibi. Fazla boş. Ama bak şimdi şu videodan sonra ben beklentimi yükseltmemek istiyorum. Anladın mı? Dedim ki acaba...
evet, Ben de.
Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız benden direkt üç bin yüz otuz Valorant puan ödülü kazanabilirsiniz. Ve çok basit bir şekilde bu çekiliş falan değil, herkes bu ödülü kazanabilir. Her şeyi detaylı bir şekilde açıklamanın üstteki linkte anlatıyorum. Ona tıklayarak oradan izleyip öğrenip gelebilirsiniz. Ödülü alabilirsiniz ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle ki G T A beşte bir sunucumuz var. Bu sunucuya gelip bizim ailemize katılırsınız. Direkt ben yüz otuz V P alıyorsunuz. on level olduğunuzda ilaveten bin V P ve yirmi level olduğunuzda ilaveten iki bin V P ödül alarak direktmen bu ödülünüzü kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi herkes bu ödülü alabilir. Ayrıca sunucu gerçekten çok eğlenceli. Birlikte ailemizi büyütüyoruz, çatışmalara gidiyoruz, eventlere katılıyoruz, karakterimizi kasıyoruz, para kasıyoruz ve bir sürü eğlence peşinden koşuyoruz ki gerçekten çok eğleneceğinize eminim. Üstüne dediğim gibi canlı yayın ve videoların hepsine sizler de benimle birlikte çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu mutlaka değerlendirin, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Link açıklama kısmının üstü mevcut. Orada her şeyi çok detaylı bir şekilde anlattım. Bunu da söyledikten sonra videomuza devam edebiliriz. Herkese iyi seyirler. Neyse devam ediyoruz. Tahminim plat.
İyi uykular.
Arkadaşlar bir de bir dahaki klipleri biraz kıssak.
Bir dakika, bu arkadaş bu arkadaş harbi iyi. Bir dakika bak. Bu arkadaş fena değil. Oy.
Üç.
Wow.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Son otuz saniye. Ne oldu?
Bir dakika.
Yüzünüz düştü.
Bronz üç.
Kaç kill vurmuş?
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
on bire iki gidiyor.
on bir iki.
Hmm. Ya şimdi yorumlarıma şöyle başlayacağım. Arkadaşın kendisi çok iyi değil ama fena da değil. Gerçekten eğimi güzel, vurmuş adamları. Movement'ları birazcık e, bence şey kalıyor. Basit kalıyor açıkçası. Ama rakip de çok mal gibi hareket ediyor. Yalan olmasın.
Evet.
Rakibin böyle birazcık daha düşük rank olduğunu açıkçası tahmin ediyorum.
Tabii tabii.
Bir videosu daha var. Hafifinden izlemek isterim.
Başka klipim de var.
Kusursuz.
Bak bu videoda arkadaşın crosshair placement'ı daha iyi.
Ayakta kalan son. Sarmal bomba çıktı.
O sarmalılar neden peki?
Evet, o sarmallar da birazcık garip.
Ultim hazır.
Rakip sadece W basıyor galiba.
Yani canının az olduğunu biliyorlar ve hala vurmuyorlar.
Ay öldüm.
Bir düşman kaldı.
Ananı
Eğimi çok iyi. Eğimi çok iyi ama oyun bilgisi konusunda gerçekten biraz eksikleri var.
Aim iyi.
Mesela bir arkasına robot atıp üstündeki sarmal atması birazcık nadir görülen bir hareket.
Evet.
Üstüne üstü yüksek elo'da çok nadir görürsünüz böyle şeyleri. Ya benim benim
Ya da arka sarmal atmaz.
Ben direkt tahminde bulunayım mı abi?
fikrim tabii.
Abi ben direkt buna P K Diamond diyorum. Güncele de Gold değil de Plat diyeceğim ya. Plat üç dedim burada.
Ben de plat diyeceğim. Ben de plat diyeceğim. Mecbur plat ama plat bir
Ya
P K Dia.
falandır diye tahmin ediyorum şu an güncel olarak. O, ya da bu videolarda öyleydi.
abi
Ama arkadaşın eğimi gerçekten çok iyi.
bence evet aim'i güzel.
Evet.
Bence eee, ben P iki'ne Plat üç diyorum. Rank'ına da Gold bir diyorum ya.
Okey, ben de plat diyorum o zaman. Hazırsak açıyorum. Sen ne dedin ee, şey Anil?
Abi P K Dia dedim. Güncele de Plat üç dedim.
Ben de plat diyorum. P K önemli değil. P K'ni açıyorum ilk önce. Plat bir, güncelde gold ikiymiş. Tamam, bir sıfır. Yaz bir kenara Arda. bir sıfır sıfır.
Hemen.
Skoru bir yere şey al. Okey.
Ee, ya, yalnızmış abi rank.
Aa, bu arkadaş yazmış rankını. Geçiyorum sonraki videoya. Oy, tepkiye bak oğlum.
Üstü kalsın.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Duydu sesini. Site'da verdi sesi.
Güzel vuruşlar bu arada. Ee, şimdi rankını yazmamış. Ha. O zaman bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. İzlediniz. Tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ben de arkadaşa yazıp soracağım özelden. Hatta direkt arkadaş ekliyorum. Ve doğru cevabı sabitleyeceğiz yorumlara. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Tahminlerinizi yazabilirsiniz. Geçiyoruz sonraki videoya. Böyle videolar kabul etmiyoruz.
Soru atmayacak.
Sıradaki videoyla devam ediyorum. Sizler de kendi videolarınızı atabilirsiniz arkadaşlar, Discord kullanabiliyorsanız. Hmm. Elo düşük. Elo çok düşük, orası belli. Bomba kuruyorlar.
Evet, grafiklerden de belli.
Smoke yok. Hiçbir şey yok.
Allah!
Abi.
Allah! Öğüs atar mı lan? Neon ultisiyle kanka.
Atabilir bence.
Neon ultisiyle gerçekten eli kolu olmasına rağmen yine ulti atarsın ya.
Babaannem bile atar.
Ayağınla böyle kaydıra kaydıra koşup yine atarsın ultiyi. Ay diyor abi de. Evet.
Abi ben demir diyorum.
Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Çok da e, ön yargılı davranmamak lazım. Çocuk yeni başlamış olabilir. Heyecanlıdır. Mesela böyle bir şeyler ona çok heyecanlı geliyor.
Olabilir.
O yüzden e, harbiden tebrik ederim. Rankına göre gayet iyi. Ben rankının bronz olacağını düşünüyorum ve sizin tahminlerinizi istiyorum. Nedenini söyleyeyim. E, rakip takım e, bomba kuruyor. Hiçbir smoke yok. Hiçbir şey yok. Deadlock şuradan C T'ye pikliyor. Rakip C T'de. Deadlock burada arkası dönmüş side'a. Side içinde Neon var. Ee, şurada Neon var. Burada Clove var. Burada Reyna var. Bunlar nasıl düşüyorlar içeride zaten. İnanılmaz kargaşa. İnanılmaz karmaşık durumlar. Neon tek başına side giriyor. Bir vuruyor.
Ve bak burada çok sabit duruyor abi.
Bir de operatörle vuruyor.
Ne yapacağını anlamıyor ilk başta.
Evet evet. Harita falan takibi sıfır. Neon...
Evet, burada shift falan basıyor.
Aa, Neon orada operatörle vurduktan sonra bir de hayatta kalıyor. İki kişi daha vuruyor site'da.
Evet.
Sonra <laughs> sonra öyle klon taklidi.
Bir kişi daha buraya abi bu arada.
Evet, dört atıyor çocuk.
Aa dört vuruyor. Evet, karşı Neon da dört atıyor. İkisi de ulti kullanmış bu arada. Ne kadar bozuk karakter olduğu belli zaten şu an.
Aa, ön yargılı gibi olmasın ama hani grafikler çok yüksek, biraz yüksekte oynanıyor. Artı çok sabit duruluyor yerinde, bir de shift basılıyor gereksiz yerlerde. Yani ya- yanlış anlaşılmasın ama ben demir olacağını düşünüyorum ya.
Demir değildir. Hayır, demir değil, abartma. Ya gümüş ya bronzdur diye düşünüyorum. Hatta ben gümüş diyeceğim. Sizin tahminlerinizi alalım. Gümüş birdir en fazla.
Ben demir demeyeyim mi o zaman abi?
Ben bronz diyorum.
Sana kalmış. Demir diyorsan demir dedin.
Ya ben demir demek istiyorum.
Ben gümüş diyorum, Anıl da bronz diyor. Açıyorum. Lan! Ya Arda! Sen alttan açıyorsun, izliyorsun ha. Ben söyleyeyim sana.
Allah çarpsın açmıyorum abi. Yok, Kur'an çarpsın. Ekranı tamamen büyüttüm. Önümde s**m içiyorum, seni izliyorum. Mouse'dan klavyeden elimi çektim ben.
Arda bence sen şerefsizlik yapıyorsun.
Şöyle yapalım, öyle yapıyorsan. Abi senin bu Discord'dan çıkayım.
Bunu tahmin etme ihtimali yok oğlum.
Allah çarpsın. Abi çok belli bak, grafikler çok yüksek. Gereksiz yerlerde sabit duruluyor. Çok şi- gereksiz yerlerde shift basılıyor ve koşarak sıkılıyor. Artı Bronze Elo'da ben zamanında oynadığım için smoke atıyorlar. Burada smoke da yok Claw'lar olmasına rağmen.
Sen, sen bu oyunu bitirmişsin arkadaşım. Sen bu oyunu bitirmişsin.
Ama istersen yanlış düşünüyorsan şöyle yapalım abi. Senin bu Discord'undan çıkayım.
Yok oğlum tamam lan, abartma, şey, şey yap, trajedi yapmana gerek yok, sakin ol ya.
Birkaç kere daha böyle şey oldu da çünkü bana e, yargılandım o yüzden yani.
Ya Arda tamam izliyorsun işte.
Neyse açıyorum, sıradaki videoyu açıyorum. Arda izliyor diyenler yorumlara yazsınlar arkadaşlar.
Herkes izliyor yazacak şimdi.
Arda'ya infaz.
Geri dön Jet.
Geri dön infosu geldi.
Ready.
Tamam.
Spike down. Attacker spawn.
Oy.
One enemy remaining.
İnce bu arada, çok ince.
Burada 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 burada. Bravo.
Geri dön.
Hmm. Şimdi Cypher'ın kurduğu setup'a bakacağım.
Gayet güzel bence.
En az plat, en az plat setup'ı bence.
Evet.
Cypher B arkasından açılmış mid'e gelmiş galiba, yok City'den gelmiş mid'e. Diğerleri Sova ile Reyna A'da başlamış. A'ya smoke düşülmüş. Tahminim elmas. Tahminim elmas. Arkadaşın aim'i çok iyi bu arada, tebrik ederim. Tahminim elmastır, yüz kırk dört hertz var, yüz altmış yüz yetmiş F P S'te oynuyormuş.
Evet.
Sizin tahminlerinizi alabiliriz.
Ben plat üç demek istiyorum ya, yani plat.
Arda direkt plat üç çıkarsa seni gerçekten orasında anlaşırız sonrasında. Anıl sen ne diyorsun?
Ben kamera açıyorum.
Yücelik bir diyeceğim ben abi.
Anıl sen Yücelik bir diyorsun. Açıyorum arkadaşlar. Pik Yüce iki, güncel plat iki.
Plat üç.
Arda! Arda! Gülüşe bak amına koyduğumun.
üç oldum.
üç sıfır sıfır. Kanka biz sıfır çekiyoruz Anıl.
Abi biz demek ki bilmiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Demek ki bizim oyun bilgimiz yok oğlum. Bu ne oğlum ya?
Galiba.
Hasta herif bütün elleri orada smurflediği için.
Alakam yok. Oo.
Tamam. Yücelik diyorum. Siz ne dediniz?
Abi yücelik. <laughs>
Pik, Yüce bir, güncel gold.
Yücelik.
Anıl'ın fikrini bile sormadık bu arada ya. Sıradaki videoya geliyoruz. Tetris'ten kaydedilmiş bir video gerçekten. Çözünürlük çok kötü ama anlıyoruz herhalde.
Oo.
Sıkıntı yok.
Aynen öyle. Oo.
Güzel killer. Uy uy uy. Güzel headshotlar bu arada. Cypher ne arkasında, B arkasında bekliyor Spike'la.
Benim midden geliyor, duydu.
One enemy remaining.
Çok özgüvenli.
Güzel aim'i var. Evet, özgüveni çok iyi, aim'i de çok iyi.
Özgüveni de çok iyi, evet. Uğurluğun tam üstüne düştüğünü düşünüyorum. Tam üstüne bastığını düşünüyorum ve güncel olarak da plat olacağını düşünüyorum. Çok ki çok tehlikeli platlar dediğimiz bir kitle var ya, bence onlardan birisi bu arkadaş direkt.
Evet. Ben de e, gold demek istiyorum. Bana da plat gibi geliyor ama nedense içime gold doğdu benim.
Bak bir bu gol çıkarsa senin içinle gerçekten bir münasebet.
Abi ama tahmin edebilirsem ne yapayım ki?
Anıl sen ne diyorsun?
Abi ben Diamond diyeceğim ya. Ben arkadaş.
Açıyorum. Ben plat, sen diamond. Anıl Arda da gold dedi.
Gold.
Kanka sen izliyorsun ya.
Kur'an çarpsın izlemiyorum bak, Allah çarpsın.
Arda.
Kur'an-ı Kerim çarpsın izlemiyorum abi.
Arda senin ateist olduğunu da biliyoruz arkadaşım.
Ne ateist abi, tövbe estağfurullah. Elhamdülillah Müslümanım ben.
İslam'ın şartı kaçtır?
<laughs> Adam
Evet.
<laughs>
Clash Royale girdi amına. <laughs>
Clash of Clans başladı arkada.
Oldum. <laughs> dört oldum.
At.
sıfır sıfır dört şu an.
Kanka ben bilmiyorum. Bence burada bir...
Atma şunu.
At yalanını s**in ananı.
Ölüyorum.
Namık Kemal.
Geri zekalı o mu?
<laughs>
Abi troll var galiba.
O adama duvar atsana. Hazır sıkışık bir yerde.
Sage Base'den B'yi kesiyor.
He. Base'den B'yi kesiyor. Kop açarak sıkıyor.
Oha, kill aldı.
Öyle mi olmuş?
Oha.
Öyle mi olmuş? O ne yapıyor?
<laughs> İnsanın tepki süresi bir üç üç günü.
Öyle. Tepki süresi bir tık yavaş.
Kanka bu nasıl oyun oğlum amına koyayım?
Bu ne yapıyor? Oğlum oraya pusuluyor muymuş? Abi bronz diyorum.
Arkadaşlar
O neymiş lan? Nereye almış abi o?
anladım. Bence biz tahmin etmeyelim kanka, bu çocuk kazansın ya direkt. Bronz demiş. Açıyorum. Tamam. A, tamam Arda senin a**.
Bronz değil ama bu sezon bronz olarak.
Siktir. <laughs> Hepsini nasıl bilebilirsin oğlum?
beş sıfır sıfır.
Ben tahmin etmek bile istemiyorum artık. Evet arkadaşlar, çok saçma sapan bir videoya sonuna geldik. Ee, İzmir'e taşınıyorum bu arada. Alakası yok ama İzmir'de izleyici buluşması yaptık. Buluşup gidip Arda'yı dövdük mü? Namaza başlatıyoruz seni kardeşim benim.
Abi ne yalanla yemin edeyim. Kur'an çarpsın bakmıyorum.
Geriye dayalı kayıt al. Geriye dönük kayıt al.
Alayım.
Hızlı.
Geriye dayalı nasıl alıyorum? Direkt bir buçuk dakikayı aldım şu an bir kırk beş.
Bilmiyorum. Aç ekran.
Gel abi.
Aç. Aç.
Valla bir daha böyle video çektiğimizde ben full kayıt alacağım.
Hmm, telefondan bakıyor. Tamam. Tamam. Tamam.
Telefonumda Discord yok abi.
Arda'cığım ben sana inanmıyorum. Sende bir hile var.
Peki abi sen, nasıl dersen abi sana kalmış.
Arkadaşlar Arda hile yaptı diyenler yorumlara içinden geçen en nacizane yorumlarını Arda için yazabilir.
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Like atıp yorum atmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.